E, programımız kapsamında e, F on altı simülatörü tedarik projesi e, ile e, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın F on altı simülatörleri konusunda en büyük e, destekçisi olarak e, görev almaktayız. E, F on altı simülatörü tedariği projesi kapsamında e, bu projenin birinci aşamasında F on altı pilotlarının e, harbe hazırlık eğitimi e, amacıyla e, tam görev simülatörleri ve silah taktik eğiticileri teslim ettik. E, altı tane farklı Anajet Üst Komutanlığı'nda altı tam görev simülatörü ve yirmi tane silah taktik eğiticisiyle Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın dünyada eşsiz bir simülatör altyapısına kavuşmasını sağlamış olduk. Ee, daha sonra bu simülatörlerimizin, e, Hava Kuvvetleri Komutanlığı iletişim ağı olan, e, TAFICS hattı ile birbirine bağlanmasını sağlayarak, e, dışarıya herhangi bir taktik resim vermeden Anadolu Hareket, Anadolu Tatbikatı gibi, e, büyük kapsamlı tatbikatları simülasyon ortamında, e, gerçekleştirmesi için de bir eğitim altyapısı oluşturmuş olduk. Projemizin ikinci aşamasında ise e, uçak bakım teknisyenlerimize yönelik, e, eğitim çözümleri geliştiriyoruz. Biliyorsunuz, e, biraz önce dediğiniz gibi F on altı uçağı Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın Türkiye'nin en büyük vurucu güçlerinden ve savunma güçlerinden bir tanesi. Dolayısıyla pilotlarımızın her daim, e, eğitimli olması, tecrübeli olması ve uçaklarımızın da sürekli faal halde tutuluyor olması lazım. Biz bu projenin ikinci aşamasında uçaklarımızın en kısa, e, sürede arızaların olması durumunda en kısa sürede arızaların tespit edilerek tekrar uçaklarımızın faal hale getirilmesi için gerekli olan eğitim altyapısını geliştirdik. E, bu aşamada, e, uçak bakım teknisyenlerimizin, e, uçakta meydana gelen bir arızayı en kısa sürede tespit edebilmeleri ve bu arızayı en kısa sürede giderebilmeleri için, e, bir eğitim, e, cihazı sağlıyoruz. Pilotlarımız, e, uçuşları sırasında bir arızayla karşılaştıklarında, uçak görevini bitirdikten sonra uçağı hangara indirdiklerinde uçağı arızanın, e, ön, e, işarlarıyla beraber uçak bakım teknisyenleri teslim etmektedirler. O saatten itibaren uçak bakım teknisyenleri en kısa sürede bu işarların hangi arızadan kaynaklı olduğunu tespit etmeleri ve bu arızayı en kısa sürede giderebiliyor olmaları bekleniyor. E, arkamda görmüş olduğunuz arıza giderme eğitim simülatörü bu amaçla geliştirilmiş olan bir simülatör. Biz bu simülatörü HAVELSAN mühendisleriyle ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın F on altı uçaklarının arızaları ile ilgili en önemli bilgi sahibi olan uçak bakım teknisyenleriyle beraber çalışarak geliştirmiş bulunmaktayız. Ee, uçak bakım teknisyenlerimize önce bilgisayar, e, tabanlı eğitim sistemiyle bir sınıf ortamında, e, akademik eğitim vermekteyiz. Daha sonra, e, uçak, e, parçalarının nasıl sökülüp takılacağını öğrenmeleri açısından interaktif olarak yine sınıf ortamında, e, eğitim alabilecekleri bir ortam sunuyoruz. Aslında arıza giderme eğitim simülatörü bu eğitimin son parçasını teşkil etmekte. Bu aşamaya kadar uçak bakım teknisyenlerimiz, e, uçakta sökümün, bakımın, kalibrasyon işlemleri nasıl yapılacağına yönelik akademik derslerini ve pratik derslerini almış bulunmaktalar. Bu aşamadan itibaren artık gerçek hayatta olduğu gibi kendilerine bir, e, arıza işarı, arıza, e, tanımı belirtilmekte. Bu saatten itibaren, e, şeyin, uçak, uçak bakım teknisyeninin e, bu arızaları gidermesi beklenmektedir. Uçak bakım teknisyenimiz aynen gerçek ortamda olduğu gibi arkada görmekte olduğunuz kokpitimize oturmakta, e, kokpit içerisinde bazı testler gerçekleştirmekte, e, ekranlarda görmüş olduğu sonuçlar ve almış olduğu işarlara göre arızanın kökeni hakkında bazı tahminlemelerde bulunmaktadır. Daha sonra F on altı teknik emirlerini gözden geçirerek arızanın kökeni hakkında, e, ilk, e, tes-, ilk tespitini, e, yerine getirmektedir. E, çoğu zaman gerçek uçak üzerinde ilave ölçümlerin alınması ve bu amaçla bazı parçaların sökülmesi gerekmektedir. Biz uçak bakım teknisyeni öğrencilerimize, e, büyük ekranlarda, dokunmatik ekranlarda, e, üç boyutlu modellenmiş uçak üzerinden istedikleri noktada ger-, gerçek uçakta gerçek, gerçek uçakta yapıldığı gibi, e, istenilen cihazların sökülmesini, takılmasını ve o noktalardan sanal ortamda ölçüm alabilmesini, e, yardımcı oluyoruz. E, öğrencilerimiz uçaktan söktükleri parçalardan sonra, e, gerekli, e, ölçümlerini almakta. E, bu ölçümlerin sonucunda eğer bir kablajda sorun varsa kablaj tamiratını gerçekleştirmekte veya cihazlarda bir sorun varsa cihazları depodan aldıkları cihazların yenisiyle ye-, değiştirmektedirler. Bu işlem bittikten sonra da tekrar kokpite dönmekte. Kokpit içerisinde gerçek uçakta olduğu gibi, e, iç testleri koşturmakta ve arızanın giderinden emin olmaktadırlar. Simülatörümüzün geliştirilmesi aslında son aşamada. E, bu sene sonu itibariyle Hava Te-, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bu simülatörü teslim etmeyi planlıyoruz. Bu her zaman, e, platformun üreticisinin Türkiye olmadığı durumda karşılaştığımız bir durum simülatör üretiminde. Ama biz bu simülatörde, e, uçak üreticisinden bağımsız olarak bu geliştirmeyi gerçekleştirebiliyoruz. E, Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nda F on altı uçaklarının arızasına yönelik çok büyük bir bilgi birikimi bulunmakta. E, HAVELSAN mühendisleri ve Hava Kuvvetleri'nin uçak bakım teknisyen öğretmenleriyle beraber, e, herhangi bir uçak üreticisine veya dış kaynağa ihtiyaç duymadan bu simülatörü tamamen yerli ve milli kaynaklarla gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Tabii biz sadece bu simülatörü Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim etmeyi değil, diğer, e, dünyadaki birçok, e, F on altı uçak kullanıcısına da, e, satmayı planlıyoruz. Bu konuda da, e, araç çalışmalarımız devam etmekte. E, bugüne kadar simülatörler hep, e, pilotlar için geliştirilmişti ama artık, e, bakım konseptinin de ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Dolayısıyla, e, biz, e, F on altı kapsamında arıza giderme eğitim simülatörünü gerçekleştirdiğimizde, e, dünya piyasasındaki diğer, e, bakım eğiticilerini de gözden geçirdik ve gördük ki aslında bu derinlikte, bu detayda hazırlanmış olan bir arıza giderme eğitim simülatörü bulunmamakta. Dolayısıyla biz şu an uçağın üreticisiyle temasa geçmiş durumdayız ve uçağın satıldığı ülkelere onlar kanalıyla da bu arıza giderme eğitim simülatörünün teslim edilebileceğini değerlendiriyoruz.